Yoksa şu anda çiftçimiz çok perişan durumda gerçekten.
Elbistan'da çerezlik ay çekirdeği hasadı başladı. Türkiye'nin dördüncü büyük ovası olan Elbistan Ovası'nda ekildiği uzun yıllar boyunca yüksek getirisinden dolayı beyaz altın olarak nitelendirilen yerli çerezlik ay çekirdeğinin hasadı başladı. Çiftçiler 5 ay önce ektikleri ve binbir emekle büyüttükleri ay çekirdeğini Türkiye'nin dört bir yanına göndermek için tarlada hummalı bir çalışmanın içerisine girdi. Tarlada işçiler tarafından kesimi yapılan ay çekirdeği daha sonra patozdan geçirilerek tanelerine ayrılıyor. Kurutma aşamasından sonra elenen ay çekirdeği satışa hazır hale geliyor. Hasada başlayan çiftçiler verimden memnun olduklarını dile getirseler de özellikle ithal ay çekirdeğine yönelik gümrük düzenlemesinin yerli ay çekirdeği üreticisini de etkilemesinden yakınıyorlar.
Maalesef şu anda tam üretim başladık. Şu anda çiftçimiz belirgin bir fiyat veren yok, alan yok. Dışarıdan gelen siyah çekirdeğin, çiğ çekirdeğinin önü açılmasından dolayı şu andaki fiyatlar düşüşe geçti herhalde. Şu anda esnaflarımız almıyorlar. Bir belirginlik var, bir belirsizlik var. Tüm yetkililerimizden bu belirsizliğin giderilmesini, büyük yerli üretim olan beyaz altının tekrardan devlet desteği verilerek üretimin daha da artırılmasını istiyoruz, talep ediyoruz devlet yetkililerimizden. İnşallah bu sene para eder de çiftçimizin yüzü güler. Yoksa şu anda çiftçimiz çok perişan durumda gerçekten. Üretim şu anda satışlar belirsiz. Esnaflar almıyor. Ne olacağı bellisiz. Tüm devlet yetkililerimizden bu işe bir çare bulunmasını istiyoruz. Kendilerine çok teşekkür ederim.